Yeni yılla beraber köprü ve otoyol ücretlerine zam geldi. Bugün itibariyle araçlar kamuya ait otoyol ve köprülerden %76, yap işlet devret yöntemiyle yapılan otoyol ve köprülerden ise %50 oranında zamlı geçiş yaptı.
Yeni yılla beraber köprü ve otoyol ücretlerindeki zamlı tarife başladı.
%100 yapsınlar. Çok az ben buluyorum. Çok olsun abi.
Karayolları Genel Müdürlüğü 2024 yılı için kamuya ait otoyol ve köprülerde %76, yap işlet devret yöntemiyle yapılan otoyol ve köprülere ise %50 oranında zam yapıldığını açıkladı.
Köprü ve otoyollara uygulanan zam tarifesi gün itibariyle başladı. İstanbul'da en çok kullanılan yerlerden birisi tabii ki Boğaz köprüleri. Boğaz köprülerinden geçişlerde otomobiller için tek seferlik geçiş ücreti 15 liraya yükseltildi.
Yakıta zam, köprüye zam, sonumuz ne olacak belli değil.
Buna göre Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından işletilen otoyollarda otomobil için en düşük geçiş ücreti 9 lira, en yüksek geçiş ücreti ise 84 lira oldu.
Sürekli her şeye zam geliyor. Artık yola çıkamaz hale geldik.
Yap işlet devret projelerine ait köprülerin geçiş ücretleri ise Osman Gazi Köprüsü'nde 290 lira, 1915 Çanakkale Köprüsü'nde 295 lira, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nde ise 35 lira olarak belirlendi.
Çok pahalı. Yapılacak bir şey yok.
Otoyol ve köprüleri kullanmak, bırakın onu, arabayı yerinden oynatmak bile düşündürücü yani.